Evet.
Oynamayacağız mı?
Temizleyeceğiz. Ama video çekeceğiz.
Oynamayacağız mı? Yusuf kalk.
Temizlerken gizemli şeyler var.
Şuraya şeker alıp gelir misin?
Hadi ya temizleyin artık buraları.
Şeker alıp gelsene bize.
Ya arka ben niye alıyorum ya?
E ben niye alıyorum hep?
Mustafa sen alsa hiç almadım.
Evet.
Biz fakiriz fakir.
Hadi. Ya bak.
Paramız yok.
Aynen kardeşim, orada bir sürü şeker var.
Mustafa şeker var işte.
Koçları bekliyor değil mi?
Yiğit. Bu Mustafa yine neler yapıyor farkında değilsin. Hadi bak.
Evet Yiğit canım, seni çok seviyoruz.
Yiğit bak bu düğün.
Sen beni seviyorsan ben seni seviyorum bebeğim.
Yiğit haber. Yiğit Ayşe bağırıyor bu yüzden.
Topluyoruz topluyoruz.
Topluyoruz ailesi topluyoruz. Mustafa nerede kaldı yahu?
Mantık bana bir döndü.
Ay oldu bitti.
Abi de oldu lan. Yapma yapma bak.
Benim benim.
Gel.
Topladık bana bir tane toplayacağız derken.
Arkadaşlar şeker bulamadım ama Akide şekeri buldum.
Ya o Mustafa ya ver.
Mustafa ver şunu. Ver Mustafa.
O benim. Alın Akide şekeri.
E Yusuf. Bırak.
O ilk ben aldı baba ya.
Ya bir durun ya. Bize ailelerimiz ne görev verdi? Evi temizleyeceğiz.
Ne bileyim, bana şeker alma görevi verdi.
Bana ne bana ne bana ne.
Bırak. Bu kah o kahveli yalnız.
Yani ben çilekli seviyorum.
Ben de çilek seviyorum.
Bana ne?
Yemezsin.
Hayır bu benim.
Hayır.
Buna yazık oluyor. Ben bunu alıyorum.
<laughs> Ya bırak.
Hayır. Pislik. Git bana yenisini al. Git. Git bana yenisini almadan gelme.
Hayır gitmiyorum işte bana git gel. Hayır git kendine.
Girmiyorsun buraya.
Yani lan kameramana niye saldırıyorsunuz?
Kalk lan. Kalk. Kalk.
Evet tamam. Lan.
Git bana güzelini al.
He.
Kahverengisini alma. Git. Aman gelme buraya. Aman valla.
Sen lan Yiğit.
Ananı. Kapı açılıyor.
Al abi.
Bu ne?
Şeker.
Ağzına bakar mısın ya?
Akide şekeri çocuğum.
Evet. Hmm.
Kapıyı kilitlemeyi unuttum.
Başlayayım nasıl soruyor? Aa!